Abi siz ne işle meşguldünüz?
Mafya.
Emlak işi. Alo karıcığım. Kiminle olacağım hayatım? Müşterilerle villaları geziyorum.
Ben seni gezdireceğim, merak etme Kerim.
Aşkım niye böyle imalı imalı konuşuyorsun? Alo? Alo karıcığım? Alo?
Abi yenge...
Tek kelimeden oyar.
Birader bir benzinlik bulursak girelim, benim etin suyunu sıkmam lazım, anladın mı? Çocuğu ağlatmam lazım yani.
Kirkor bizim kilise Balat'ta da Kirkor kardeş de sürekli ortamlara takıldığı için ondan böyle amcık amcık konuşuyor, kusura bakmayın. Sana yakışıyor mu Kirkor kardeş böyle terbiyesizlikler?
Çok haklısın, özür dilerim peder anlatıyor.
Sen bir şey istiyorsun, ben kayıntılık bir şeyler alacağım abi. Su mu falan.
Alo hayatım.
Başlatma lan hayatından! Neredesin?
Yol kenarında bir benzinciye girdik. Ceset de yanımızda.
Ulan ben seni onlarla gezesin diye mi tuttum? Getirsene herifleri!
Daha cesedi gömmediler ki.
Onlar gömemiyorsa sen gömeceksin. Ya da ben geleceğim. Hepinizi gömeceğim.
Kedi Arif.
Kedi Arif mi? Kedi Arif'le ne işiniz var? Ulan yoksa Hamdi'yi siz mi öldürdünüz?
Hamdi'yi mi öldürmüşler?
Ah. Abi kusura bakma, istemeden gözüm takıldı da bu bayağı büyükmüş.
Büyüktür.
Ya çok canım çekti, bir kere elime alabilir miyim?
İki elinle kavraman gerek.
Tövbe tövbe ya.
Kavrarız.
Vay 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 vay. Düşünsenize. Bir de bunun insanı ağzına soktuğunu düşünün.
En keyiflisi de o ya zaten.
Bakın ne yapacağım bakın.
Bir kere eline alınca bir daha bırakmak istemiyor insan, değil mi?
Hiç ayrılmak istemiyorum bundan. Şimdiden özledim yani, bambaşka oldu. Neyse çok teşekkür ederim.
Rahatladım be.
Allah belanızı versin. Lut kavmi.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yaptın be birader? Düğmeyi kuyuya mı düşürdün?
Yok. Kedi Arif dışarıda.
Kedi Arif kim ya?
Kedisini öldürdüğünüz için size çok kızgın olan biri.
Abi sen de amma yaptın be. Özür dileriz, olur biter. Ne yani? Kedisini öldürdük diye bizi mi öldürecek adam?
Daha önce kedisine çarpan arabanın fabrikasını yaktı. Firma ülkeyi terk etmek zorunda kaldı.
Gürkan sikecekler bizi.
Kirkor kardeş, hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun.
Ne diyoruz?
EYLEME DİLİNİ EDEPSİZ, yoksa sikerler seni sebepsiz.
Bırakın şimdi bu papaz ayaklarını. Ne iş çevirdiğinizi biliyorum. Beni Cevat Bakır gönderdi.
Aa, Altan bak, Cevat abim bizi korusun diye adam göndermiş. Sağ olsun.
Evet, sizi korumak için görevlendirildim.
E tamam, hadi git koru o zaman.
Anlamadım.
Cevat abi göndermedi mi seni bize koru diye?
Evet.
E tamam, hadi git koru o zaman. Hadi Şurada koru bizi.
Git koru bizi, hadi git. Hadi git koru. Git.
Ulan geri zekalılar. Dışarıda bir sürü silahlı adam var. Marketin içinde sıkıştık kaldık. Sizi nasıl koruyayım?
Ben sana dedim ya, garanti sikecekler bizi.
Altancığım ben sikeceğim ama şimdi seni.
Oo papaz efendi. Sen burada mısın daha?
İşte öyle bakıyorduk.
Yıldırım ekipler amiri burada.
Ha ben tanıştım abiyle, tuvalette tanıştık. Nasıl büyük kalın bir şey var biliyor musun?
Ne?
Cesedi fark ederse hepimizi gömer.
Beyler, galiba ben nasıl sıyıracağımızı buldum.
Hah. İşte şimdi yarrağı yediniz. Ananı sikeyim. Yıldırım ekipler amiri Kenan. Yok ol.
Amirim, cenazemiz burada.
Bize bu kutsal yolculuğumuzda yardımcı olduğunuz için Tanrı sizi korusun amirim.
<laughs> Ne demek, ne demek? Vatandaşa yardımcı olmak bizim görevimiz.
Sağ olun.
Araca bir de ben bakayım isterseniz. Motor su kaynatmıştır belki.
Yo yo, hiç gerek yok. Biz şimdi kiliseye haber verdik. Gelip bakacaklar. Zaten şimdi araç kilisenin olduğu için motora kutsal sudan başka bir şey koyamıyoruz. Hayır, ben bu şoföre dedim. Dedim ki debriyaja tam basmazsan şanzımanı dağıtırsın dedim. Eğer yokuşta gazı köklersen arabayı boğarsın dedim. Dedim mi demedim mi? Dedim.
Ne yapalım? O zaman bu kutsal yolculuğunuza bizim araçta devam edeceğiz, ha?
Tanrı sizi korusun amirim.
Biz sizinle daha önce hiç karşılaştık mı? Hiç yabancı gelmedi.
Baba?
Kızım, bu beyler Noel Baba'nın torunlarıymış.
Baba tarafı.
Abilerinin cenazesini Aziz Nikola Kilisesi'ne götürüyorlar.
Bacadan girerken mi öldü acaba abiniz?
Yok, direkt kafasına sık.
Kafası sıkıştı.
Neyi?
Kapıya. Normal otobüs kapısına böyle sıkıştı. Tövbe estağfurullah, Müjde Ar gibi arabaya binerken kafasını sıkıştırıyor.
Evet.
Ondan sonra hareket etmesin mi? Otobüste duvarın arasına sürte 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 parça pinçik kanlar buralarından geliyor.
Artık öyle.
Belediyenin işçileri cımbızla toplayarak
Kazımışlar ya.
ölmüş. Bunların piyasası şimdi nasıl acaba? Yani çok yakıyor mu mesela bu araba?
Sen onu dert etme Peder Bey. Biz sizi bırakırız.
Sağ olun.
Yok yok. Siz bizi şehir merkezine bırakın, biz bir araba kiralar yola devam ederiz.
Ulan şoför! Yani şoför kardeş. Bu güzel insanlar sevap işlemek istiyor. Sen önlerine taş koyuyorsun. Ele değil mi?
Eli.
Yolumuzun üstü zaten. Hem bizim de canımız sıkılmaz yolda.
Bizim de sıkılmaz. Baka baka gideriz artık.
Ben de hiç sıkılmam.
Yolculuk yaparız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.